Evet dostlarım, tekrar merhaba. Bugün Perşembe. Evde karantinada kalarak yaşamaya devam ettiğimiz günlerden başka bir tanesi daha. Bu ciddi bir video olacak. Yani bu videoda uçarı kaçarı hareketler benden beklemeyin. Ama tekrar tekrar söylüyorum ki hayat asla tek yönlü bir yolculuk değildir. Ne tam ciddi olun, ne tam geyik olun. Kesinlikle. Özellikle beni izleyen dostlarım veya herhangi bir şekilde bana rastlamış olanlar beni bazı videolarımda tamamen kaçık gibi görebilirler. Böyle deli bozuk şeyler yaparken beni görebilirler. Bazı videolarımda ise gayet ciddi konulara değindiğimi görebilirler. Yani bu anlamda toplum olarak gerçekten o kadar çok siyah ile beyaz arasındaki o keskin hat tarafında iki tarafta bölünmüşüz ki yani bu bana büyük bir acı veriyor. Bu çünkü yaşayan birey için büyük bir tuzaktır. Yani ben ciddiyim, geyik şeyler hiç izlemem. Veya <clears throat> baba ya adam konuşmuş anlatıp duruyor ciddi ciddi, bize böyle ufak tefek bir dakikalık iki dakikalık geyikler lazım demek kadar sakıncalı bir şey yoktur. Yani yerine göre ciddi olmanız lazım, yerine göre mizahi veya gevşek ya da hani yılık olmanız lazım diye düşünenlerdenim. Ve bunu da size öneririm çünkü ruhsal anlamda bilincinizi tek yönde programlarsanız kaderinizin sınırlarını daraltmış olursunuz. Yapacağınız seçimleri azaltmış olursunuz. Bırakın, kendinizi rahat bırakın. Yerine göre davranın. Stratejiniz yerine göre ayarlansın. Her zaman aynı stratejide yaşamayın. Çünkü bu kısacık ömürlü hayatımızda biliyorsunuz. Yani yaşadığınız yanınıza kar kalıyor. Genişletebildiğiniz kadar düşüncenizi genişletebilmeniz, farkındalığınızı yükseltebilmeniz daha sonraki sonsuza yapacağınız yolculukta yanınıza kar kalıyor veya öyle valiziniz boş olarak yola çıkanınız da çok oluyor. Bu anlamda gerçekten hepimiz kendi adımıza, kendimizle ilgili yargılarımızdan şu an, şu noktada hemen şimdi kurtulmalıyız diyorum. Konuşmama devam ediyorum. Bu videomun amacı ulaşabildiğim herkese kendi kaderindeki kendi ruhsal kurtuluşunu hatırlatmak ve bu anlamda onlara itki vermek, onları motive etmek ve morallendirmek. Bırakın, toplumun zaten yüzde doksan beşi bu tarz öğretilere, bu tarz telkinlere bakmıyor bile, dinlemiyor bile. Onlar kendilerini tamamen maddi şartların geçerli olduğu bir dünyevi alemde kabul ediyorlar ve çoğunun maneviyatı sadece okuduklarından, yazdıklarından ibaret. Çoğu bunu içselleştirmiyor. Lütfen kendinizi özgür bırakın diyorum. Esas bu videonun ana amacı size en basit şekilde meditatif hale nasıl geleceğinizi anlatmak. Ama bu tarz bir bakış, bir altyapınız olmadan istediğiniz kadar isterseniz her gün iki saat meditasyon yapın. Bunun reel anlamda hiçbir faydasını görmeyeceğinizi size garanti edebilirim. Biliyorsunuz artık öğretiler trend oldu. Yani alternatif öğretiler, enerji işleri, yaşam koçları, pilatesler, ayı yogiler falan, ben öyle derim bazı konuşmalarımda. Bunların hepsine saygım var. Ancak siz lütfen alternatif bakışlar ve bu alternatif enerjilere trend bakış bu kadar dallanıp budaklanmışken bu çoğulculuk içinde sakın ola ki kendinizi kaybetmeyin. Bir gün bu öğretiye girip öteki gün öteki öğretiye yol almayın. O şekilde düşünmeyin. Ben derim ki bu yola en sade biçimde çıkmaya niyet etmiş ve bu gücü kendinde bulabilenler sadece ve sadece tarafsız, kişiye müdahalede bulunmayan anlatımlara ve kişilere önem versinler. Hatta bana kalırsa en basit meditasyonun nasıl yapıldığını internetten araştırıp sadece bununla kendi içine kapanarak ilerlesinler. Çünkü zaten en sade şekilde o meditatif duruma geçebildikten sonra kendi o üstteki şakranız diyelim, yani kendi kapaklarınız açılıyor. Zaten varoluşun, yani bu insan vücudundaki kilitlerinden biri zaten meditasyonla açılıyor. Yani kendinizi doğru şekilde içe kapanıp sessizleşip dinlemeye başladığınızda ve bunu kendi sınırlarınızı aşarak yapmaya ulaştığınızda hiçlik titreşimleri, hiçlik enerjisiyle buluşuyorsunuz veya hiçlik eşittir var olan her şey. Yani var olan her şeyle, bütün kozmosla bütünleşiyorsunuz. Onun için yani o öğretidir, bu öğretidir, bunlar işin yani teferruatları. Hani nasıl olur? Bir mimar vardır diyelim. Ben de mimarım ya, o yüzden mimarlıktan örnek veriyorum. Ha biri iç dekoratördür, biri on dördüncü Louis tarzında işler yapar. Ha biri modern, minimalist, İtalyan tarzı işler yapar. Çoğumuz spiritüel yolda bu farklı ifadelerden birine takılıp kalıyoruz. Bu çok büyük bir hatadır. Çünkü bu öğreti farklılıkları bile bu dünyadaki şu anki stratosfer altı sınırlar içinde kalan ayrımlardır. Bunların hepsini aşıp da tamamen kendi içinize dönebilme lüksü o kadar kimine göre zor ve o kadar kimine göre kolay ki.
Yani lütfen bu telkinlerimi unutmayın. Bu anlatımlarımı unutmayın. Bunu önemseyin. Çünkü bana bazı dostlarım ve bazı izleyenlerim, sizler soruyorsunuz. Abi işte meditasyonu anlat. Astral seyahate nasıl çıkılır bunu anlat. Astral seyahat anılarını anlat falan. Hiçbirine gerek yok. Ne olacak ki? Kardeşim sen herkes gibi var olan en yüce titreşimler olan o hiçlik noktasına ulaş. Ya ister Pleiades'ten gelmiş bir, enkarne olmuş bir varlık ol, ister Ay'dan gelmiş ol, fark etmiyor ki. Buradaki en tanınmış üstad ol istersen. Bunların hepsi etiket, hiç fark etmiyor. Sonuçta bilmem kaç bin ışık yılı uzaktan gelmiş Andromedalı bir tane ileri üstad varlık da olsan o hiçlik titreşimine gelmen seni ifade etmekte çok önemlidir. Yani burada ben de o titreşime geliyorsam benim ondan bir farkım yok. Beden kılıfımı üzerimden attıktan sonra, esas yuvaya, esas kökenime döndükten sonra burada kendime hatırlattıklarımla zaten bir üst mertebede yola devam edeceğim. Onun için yani lütfen lütfen diyorum, sizlere sürekli anlatılan, sosyal medyada paylaşılan, binlerce kelime içeren böyle üstat üstat laflara çok bakmayın. Benim de söylediklerime bakmayın. Çünkü benim övdüğüm tek nokta ne uzaylı bilincidir, ne kozmik bilinçtir, ne tamamen Mevlana bilincidir. Ben insan olmayı övüyorum. İnsan olmayı, gerçek insan olmayı, iyi faaliyetlerde bulunan, yaratana olan teslimiyeti ve inancı kendi ulaşabildiği çevresine yayan ve bundan sonrasını da düşünen, bu hayat sahnesinden sonrasını da algılayarak kendini oraya hazırlayan bir varlık olma şeklini övüyorum. Ben bunu anlatmanın peşindeyim. Yani ister git ayı yogilerden yoga dersi al, ister ışık meditasyoncularından meditasyon dersi al. Ya ister Theta Healingçilere git, kendini ikide bir temizlet, bilinçaltını temizlet. Tamam, bunlar güzel. Ben bütün yaşam koçlarına, varoluş alemine verdikleri hizmetten dolayı müteşekkirim. Çok değerli dostlarım var benim. Hatta eşim, karım da onlardan biri. Ama bu sadelik noktası her şeyi aşan bir noktadır dostlarım. Yani her şeyi aşan. Mesela biri bana böyle üstat üstat tavırlar sergiler. E, dinlerim çünkü kendi alanıdır, uzmanlaştığı bir alan vardır. Ama bir bakarım ki fazla böyle öğretmen gibi davranmaya başlıyor. Pılımı pırtımı toplarım, onunla da irtibatımı keserim. Çünkü hiçbir gerçek sonsuzluk yolcusunun bir mürşide ihtiyacı yoktur. Tam bir öğretmene ihtiyacı yoktur. Bu hepimize verilmiş, yaratılışın ta en başında verilmiş bir potansiyeldir. Mühim olan kişinin kendi içine, kendi psikolojisine en uygun şekilde dönerek bu Pandora'nın kutusunu açmasıdır. Bu kadar basit. Ondan sonra da öğretmen gibi tavırlanmanıza hiç gerek yoktur. İzliyorum da birçok spiritüel çevredeki birçok dostumuz Öğretmen gibi davranıyor, hoca gibi davranıyor falan. Bunu aşmış olan da bilge çocuk gibi, bilge bir saflık içinde arkadaşça davranan dostlarımız da var. Onlara buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben hani derler ya, kendine Müslüman bir içsel yolcuyum. Kendi içimde yükselirim. Hiçbir öğretmenim yoktur. Zaman zaman tabii ki kapısını çaldığım dost hocalarım vardır. Onlara da onura etmek hoşuma gider ama ben elimi eteğimi herkesten çekip kendimle oturduğumda bir odada sonsuzlaşamıyorsam ne olmuş ki öğretmenim olmuş olmamış? Ve o öğretmenler için de aynısı geçerli. Yani bu bir ders ve bilgi değil. Birçok insanın verdiği çok değerli, çok derin kitaplar dolusu bilgiler var. Ama bunlar gözünüzü korkutmasın demek istiyorum sevgili dostlarım. Bu arada kritik zamanlardayız. Titreşimlerinizi bir an önce daha yükseltmek için bu sistemin yarattığı, en tepeden yarattığı ayıklanmadan sağ salim çıkıp gelinecek yeni boyutta yine burada hepimizle birlikte olabilmeniz için ve benim de tabii olabilmem için kendi içselliğimize önem vermemiz gerekiyor. Bazı prosesler var. Örneğin Access Bar sisteminin prosesleri çok bana uygun. Bu bana uygun. Size uyar uymaz onu bilemem ama bilinçaltınızı her zaman güçlü, vücut sisteminizi her zaman güçlü tutacak bazı prosesler var. İlla Access Bars'da var demek istemiyorum. Ben bu sistemi kendime çok uygun bulduğum için oradaki bazı proses özel uygulama cümlelerini çok hızla içselleştirebildim. Adeta o anlamda kas yaptım diyebilirim. Yani görünmeyen spiritüel kas anlamında. Enerjiyi çağırınca gelmesi gibi. O tarz şeyler siz de bakın yani. Ama Access Bars, Gary Douglas ve Doktor Dain Heer'in yarattığı bu sistemi bir mercek altına almanızı sizlere öneririm. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak bu dönemde çok önemli. Sadece besinlerle değil, kendinize, bilinçaltınıza vereceğiniz değerli bazı cümle emirlerle bu sağlanabiliyor. Bunlar çok önemli diyorum. Gerçekten her gün bir yarım saat en azından meditasyon haline girin diyorum. Tefekküre dalın. Ama yani bu çoklu bilgileri sürekli zikretmek falan değil. Yani birçok bilgiyi zikredeceksiniz de ne olacak? Tekniğinizi geliştirirsiniz, terminolojinizi geliştirirsiniz ama inanın bana olması gereken sadece bu detaylanmış bir ustalık, bir öğreti kazanmak değil. Mühim olan en basit şekilde sadeleşip içinizdeki o en güçlü yaratanın ışığını ortaya çıkarmak ve onunla birlikte yek vücut halinde bu bedeninizle o ışığı buluşturarak yükselmeye devam etmek diyorum. Yeni bir dönemden geçiyoruz, belki de sona yaklaşıyoruz. Yani sonsuzluğun içindeki Kısıtlı bir sona yaklaşıyoruz diye ben de düşünüyorum. İleride kimsenin ya da çoğumuzun haberi olmayan bazı müdahalelerin yukarıdan geleceğini düşünüyorum. Bunu biliyorum ve bunu bekliyordum da zaten. Bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. İçindeki korkuyu yaratanın sonsuz sevgi ve ışığıyla buluşturmuş olanlar dünya yüzeyinde meydana gelecek bu beklenen değişimlerden korkmamayı da bilenlerdir diyorum. Kendinizde kalın, bedeninizde kalın, astral seyahat filan merak etmeyin. İçinize dönün, temiz kalın, yüksek kalın sevgilerle.